Armutlu Camii Koruma Güzelleştirme ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Behçet Paşa ve Yönetim Kurulu üyeleri Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a nezaket ziyareti gerçekleştirdi. Gerçekleşen ziyarette ilk sözü alan Armutlu Camii Koruma Güzelleştirme ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Behçet Paşa, Armutlu Camii, Armutlu Mezarlığı ile mahallelerine yapılan hizmetlerden ötürü Başkan Savaş ve ekibine teşekkür etti. Kapasitesini dolduran Armutlu Mezarlığı'na alternatif yer konusunda da Başkan Savaş'tan destek talep etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş da Behçet Paşa Başkanlığı'nda oluşan derneğin yeni yönetim kurulu üyelerini tebrik etti ve çalışmalarında başarılar diledi. Şehrin tüm ibadethanelerine ve mezarlıklarına hizmete ayrı bir önem verdiklerini dile getiren Savaş, camilerimizi, ibadethanelerimizi periyodik olarak temizletiyoruz. Bunun için çok yakında sadece bu işe bakan ayrı bir ekip kuracağız. Armutlu Mezarlığı'na yer konusunda ise gereken desteği sağlayacağız. Bu konuda ilgili birimlerimize talimat verdim ve gerekli çalışmayı yürütüyorlar dedi.